Merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yedinci dersimizin konusu olumlama nedir? Niyet ve niyet çalışması nedir? Olumlamayla niyetler arasındaki farklar. Olumlamadan başlayalım. Olumlama, yani olumlama cümleleri, duygu ve düşüncelerimizin sesli ifade edilmiş biçimi. Mesela her şeyden şikayet eden, hep mutsuz olan insanlara şöyle bir bakın etrafınızda. Onların mutsuzlukları kronik. Yani hep en kötüye odaklandığından dolayı başlarına hep en kötüsü, yani mutsuz olacağı şeyler geliyor. Sürekli olarak ben çok şanssızım, hiçbir zaman şanslı olamadım, şans bende ne gezer gibi cümleler kullananların gerçekten kendine verdikleri zararlarının farkında bile değiller. Çünkü farkında olmadan şanssızlığını kabul etmiş ve en kötü olasılıklara karşılaşmaya içten içe niyet etmiş oluyorlar. Kelimeleriyle, konuştukları cümleleriyle. Şanssızım demek yerine ben şanslıyım dense pozitif bir düşünce bilinçaltımıza yerleşecek. Zaman geçtikten sonra biz şanslı olduğumuza inanacağız. Yani aslında olumlama gerçekleşmesi için istenen şeyin gerçekleştiğine kalpten inanmamız gerekiyor. Yani bilinçaltında o pozitif imgeyi yaratmak aslında ezberlemekten geliyor. Olumlama cümlesini belirli bir süre bunu yüksek sesle okuyarak çok daha büyük etki yapılabiliyor. Çünkü aslında olumlamada biz kendi konuştuğumuz cümleleri değiştiriyoruz. Daha önceki derslerde bahsetmiştim makmek eki kullanmayın diye. Hani beni hep unutma yerine beni hep hatırla. Yani ne istemediğimizi değil ne istediğimizi söyleyeceğiz diye bahsetmiştim. Olumlama da bizim kendi konuşmamıza yansıması da bu şekilde. Ama olumlamanın nasıl yapıldığını anlatayım ben size. Olumlamanın bir metodu yok aslında. Yani metot şeklinde bunu bunu yapacaksınız diye bir şey yok. Sadece iş için olsun, dışarı hayatımızda olsun ya da kendi kendimize konuşmalarımız olsun. Burada sadece dikkat edilmesi gereken yer benim ne istemediğimi değil ne istediğimi belirtmek. Yani belirlediğim olumlamanın etkisini görmek için dilimizle kalbimizin aynı şeyi söylemesi lazım ve görmek istediğim şeyle söylediğim şeyin arasındaki farkı iyi bilmem gerekiyor. Mesela mutluyum olumlaması. Ben mutluyum olumlaması derken içten içe ne kadar mutsuz olduğumu düşünürsem, sahip olduğum şeyleri düşünerek gerçekten mutlu olduğuma inanmalıyım. Ve şimdiki zaman mutluyum. Mutluydum değil. Ben mutlu olmak istiyorum değil. Şimdiki zaman eki kullanmamız gerekiyor.
Bu olumlamaları yaptığımızda hemen bir sonuç beklemeyeceğiz. Daha önce bahsetmiştim. yirmi bir gün kuralı vardı. Çünkü bilinçaltımızda yaptığımız olumlamaların kabul edilmesi için yirmi bir gün gerekmekteydi. Bu yüzden olumlamaları bir ay boyunca yapabilirsiniz. Ama olumlamalar doğru, net, keskin, şimdiki zamanda. Eğer şimdiki zamanda yapamıyorsanız hazırım gibi cümleler kurulabilir. Biraz örnek vereyim isterseniz. Mesela mutluluk olumlaması yapan birisi gün içerisinde neşe, gülümseme, eğlence, hoşnutluk gibi kelimeleri de düşünmesi gerekiyor. Yani ben mutluyum dedim ama bu kelimeleri de düşünmeliyim. Olumlamamızı sabah kalktığımız anda ve gece yatmadan önce yapmamız çok daha etkili oluyor. Mesela sabah kalktığınızda sesli bir şekilde tüm hücrelerinizle inanarak mutluyum diyebilirsiniz. Olumlama yaparken geçmişi arkamda bırakmam gerekiyor. Çünkü bu zamana kadar yaşamış olduğum kötü olaylar, çektiğim sıkıntılar, kötü giden ilişkiler, sırtımdan vuran dostlar, şanssızlığım, yani ne olursa olsun bunlar benim şanssızlığım. Arkadaşlarım beni dostumu arkama vurdu, lanet olsun gibi kelimeler gün içerisinde hep aklımızdan geçer. Yani İçimizde kin, öfke gibi duygular doluyken olumlama yapmak boşa kürek çekmek oluyor. O yüzden geçmişi affederek, bunu daha önce derslerde gene anlatmıştım. Ho'oponopono yöntemi var ya da karma temizlemesi ya da nötrleme ile ilgili çalışmalar yaptıktan sonra olumlamaları denemeniz lazım. Sonraki de istiyorum. Biz hep istiyorum deriz. Aslında istiyorum dememek lazım. İstiyorum ifadesinden kaçınmamız lazım. Mesela mutlu olmak istiyorum yerine mutluyum. Zengin olmak istiyorum yerine zengin olmak için gereken güce sahibim. Evrenin bana bolluk ve bereket getireceğine inanıyorum gibi kelimeler kullanabilirsiniz. Ama biz cümlelerimizde dilek ve şart gelecek zaman kipi kullanıyoruz. Ama olumlamalarda bunu yapmamamız lazım. Çünkü konuştuğumuz cümlelerle yaptığımız olumlamaya mantığına ters düşüyor. Mesela şu olursa şöyle olurum dediğinizde olacak şeyi bir koşula bağlamış oluyorsunuz. Aynı şekilde gelecek zaman kipi kullanarak kurduğumuz olumlama cümlelerini henüz gelmemiş bir zamana bırakıyoruz. Yani yarın daha mutlu olacağım gibi. Ama ben yarın daha mutlu olacağım dersen hep yarını beklersin bu anlamda. Yani işini sonraya etkilemek lazım. Bunun yerine biraz önce bahsettim. Mutluyum. Diğer bir ifadeyle şimdiki zaman eki kullanarak. Eğer şimdiki zaman eki kullanamıyorsanız geniş zaman eki de kullanabilirsiniz. Yani kullandığımız cümlelerde Dilek, şart ve gelecek zaman kipi kullanmayacağız. Sonrasında kullandığımız cümlelerin kendimize göre değiştirebiliriz. Örneğin mutlu olma olumlamasını yapmak istiyorum. Mutluyum demek zor geliyor bana. Bu cümleye inanarak söyleyemiyorum içsel olarak. Bu durumun da üstesinden gelmek için cümleleri biraz yumuşatabilirim. Yani mutluyum olumlamasını yapamıyorsam mutlu olmak için hazırım. Yani bu olumlamaları yaptığınızda hazırım dediğiniz zaman zaman içerisinde kelimelerin etkisiyle bunu hissetmeye başlayacaksınız ve sonrasında mutluyum diyebileceksiniz. Sonrasında olumlama yaparken net olmamız lazım. Olumlama tekniğinin faydasını gerçekten görmek istiyorsanız net olmanız gerektiğini öğrenmelisiniz. Örneğin iyi bir hayat yaşamak istiyorum gibi fazla genel olumlama cümleleri kullanmamalısınız. Bunun yerine iyi bir hayattan kastınızın ne olduğuna karar vermelisiniz. Yani ayrıntı, daha belirgin isteklerinize odaklanmalısınız. Bir sonraki olumlu cümleler kullanmak. Korkmuyorum, kötü hissetmiyorum, mutsuz değilim gibi cümlelerle olumlama yapamıyoruz. Çünkü bunların bilinç altında benzer benzeri çeker sinyalleri gönderdiği için korkmuyorum demek yerine güvendeyim, kendimi kötü hissetmiyorum demek yerine iyi hissediyorum, mutsuz değilim yerine mutluyum gibi kelimeleri söylememiz lazım. Örnek birkaç tane olumlama cümlesi vereceğim ben size. Yani bu olumlamalarınızı korkularınızı yenmek için mi yapıyorsunuz? Eğer bir korkumuz varsa o zaman inanarak güvendeyim demeliyiz. Zengin mi olmak istiyoruz? O zaman bolluk ve bereket içinde yaşamayı seçiyorum. İstediğim kadar para kazanabileceğime inanıyorum gibi olumlamalar yapabiliriz. Burada daha genel olumlamaları anlatayım isterseniz. Birkaç tane örnekte. Geçmişte beni üzen herkesi affediyorum, huzurluyum ve yalnızca nefesime odaklanıyorum. Her şeyimle kendimi kabul ediyorum, seviyorum. Başıma gelen olayı şanssızlık olarak görmüyorum. Bana iyi şeyler getireceğine inanıyorum. Öfkeli olduğumun farkındayım. Ona hükmedebilecek güçteyim. Seviyorum, seviliyorum. İstediğimi elde edebilecek güçteyim. Evet arkadaşlar, olumlamadan bahsettik, örnekler de verdik. Şimdi niyet nedir? Bundan bahsedeceğim. Sonrasında da niyet ve olumlamanın arasındaki farktan bahsedeceğim. Niyet, bir şeyi yapacağımızda zihnimizi tasarlayıp bunu yapmayı düşünmemize niyet deniyor. Niyetlerimizi söze dökerek ifade etmek niyet için çok önemli. Niyetinizi belirtmeniz gereken enerji yön bulabilmesi için. Yani ben bir şeye niyet etmem için ilk önce bunu zihnimde tasarlamam gerekiyor.
Ve bu enerjiyi yönlendirmek için de en büyük araç bu. Yani ben bir niyet ortaya koyduğumda ayrıntıya çok dikkat etmem lazım. Çünkü yaratıcıya işte tam da böyle bir şey istiyorum dediğinizde ne istediğinizi net belirtmeniz lazım. Burada bazen biz yaratıcıyla konuştuğumuz zaman dua sistemini kullanıyoruz. Dua sistemi de bir çeşit niyet sistemi gibi ama arada fark var, farkındalık var. Yani benim için en iyi olacak şekilde dediğinizde istediğiniz size başka şekillerle de gelebilir. Çünkü istediğiniz şeyin ne şekilde gelmesinin doğru olduğunu biz bilmediğimiz için bunu farklı algılayabiliriz. En başta zihin yapımızı değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü biz nasıl bir inanç taşıyorsak o doğrultuda kuantum evreni devreye giriyor. Daha önce bahsetmiştim çift yarık deneyi diye. İzleyin eğer izlemediyseniz hala. Yani bir şeyin olacağından şüphe duyduğumuzda sonuç olarak güçlü olarak inancımız baskın çıktığı için inançlarımızın bilinçaltındaki düşünce kodlarımız var. İnancımızın tam olması gerekiyor. Kendimize, istediğimize, yani niyet ediyorum bugünüm güzel geçsin değil de niyet ediyorum bugünüm kolaylıkla olması gerektiği gibi geçsin diyebilirsiniz mesela. Bu yüzden endişeleriniz, korkularınız da söylediğiniz cümleye göre değişir. Yani korku da bir karanlık enerji. Dolayısıyla duyduğumuz şüphe bize karanlık enerjiyi çekiyor. Duadan e, ve dilekten farkı şudur niyetin. Dua, istek, dilek ve niyetle karıştırılmasının sebebi dua aslında bir yakarıştır. Bir talep etme halidir. İçinde bir temenni, bir lütuf isteği vardır. Bu talebi ederken hırs değil bir teslimiyet vardır. Özellikle kendimizi çok aciz hissederken daha güçlü dualar ederiz. Çünkü ifadelerimiz daha yumuşaktır. Dilek daha yumuşaktır. O da temennidir. Dilek hep iyi enerji hallerinde dileniyor. Ama niyet nettir. Bir yolculuk biletinin her detayıyla yazılmış halidir. Nereden nereye gideceğiniz bellidir. Farkındalık vardır. Olduğun hali kabul vardır. Zaten kabul varsa dönüşüm için kapılar aranmış oluyor. Niyet yaparken nelere dikkat etmemiz lazım? Bir, net odak. Yani odağımızın net olması enerji alanlarında odaklanma konusunda yardımcı oluyor. İki, niyet ederken sonucunu istediğimizi kendi kendimize sormamız gerekiyor. En derin niyetimiz ve isteğimiz nedir? En derinlerde inene kadar incelemeye devam etmemiz lazım. Yani en alttaki nedene odaklanmam lazım. Yeni bir iş istiyorum ama niyetiniz iş isterken sevilmek mi? Eğer sevilmekse o halde önce kendini sevmeye niyet etmelisin diye dua etmemiz gerekiyor.
Üç. Sessizlik. Her türlü iletişimde sessizlik çok önemlidir. Çünkü değerlendirme ve anlamlı sonuçlara ulaşmaya olanak sağlar. Dua içinde aynı şey geçerli, niyet içinde. Yani sizin ilahi olanla iletişiminizdir sessizlik. Bu sessizlik anlarında çok değerli içgörüler ortaya çıkar. Dört. Dinlemek. Dua ederken dinlemek de çok önemlidir. Ya da niyet ederken. Bazen korkularımız, isteklerimiz, şikayetlerimiz ağzımızdan dökülüverir. Ama ancak sessizce dinleyince bazen iç rehberimizden hiç aklımıza gelmeyen çözümler gelebiliyor. O yüzden dua ederken ben Yaradan'la konuşurum ama meditasyon yaparken Yaradan benimle konuşma halidir diye söylemiştim daha önceki derslerde. Beş. Teslim olmam. Bir çocuk kırık bir oyuncağın anne babasına getirmesine eşdeğer. Çocuk oyuncağı kırar ve teslim olmuş bir şekilde gelir. O yüzden biz niyetlerimize teslim olmuş şekilde, yani istediğiniz her şeyi farkındalıklarını ince detay yaptıktan sonra teslim olacağız. Altı. Şükran duymak. Şükran duygusunun gücü inanılmaz. Şükranla şükür farklı, bazen karıştırılabiliyor. Yani sonuca odaklanmamıza sağlıyor şükran duymak. Bu bilimsel araştırmalarda da var. İstenilen sonuca odaklanmak çok güçlüdür diye. Zihnimdeki konu ne olursa olsun öznesi olduğumuza göre neden probleme odaklanıyoruz? Yani sonucumun ne olursa olsun şükran duyduğumuz zaman şükran duygusu, yani teşekkür etme duygusu aynı zamanda negatif olan sonuçlara biraz daha tansiyonumuzu düşürür, stresi azaltır ve daha yoğun huzur duygusu elde ediliyor. Şükür duygusuyla şükran duygusu farklı. Bu karıştırılıyor biraz önce bahsettiğim gibi. O yüzden siz de teşekkürle, yani şükranla şükürü kullanmalarınıza dikkat edin. Yedi. Esneklik. Burada büyük annem genellikle bizim yanlış dua ettiğimiz zaman Yaradan'ın doğru duayı duyduğunu söyler derdi. Yani eğer ben finansal bir sıkıntı yaşıyorsam, bunun için maaş artışı bekliyorsam çözüm yeni bir iş ya da kredi değildir aslında. Yani maaşıma artıştır. Ne istediğimizi net söylememiz lazım ama alternatif esnekliğini de üretmemiz lazım. Yani niyetinizi bitirince gözlerinizi açıp yanıtların etraftan beklenildiğini fark etmeniz lazım. Esneklik bu yüzden çok çok önemli. Yani ben yeni bir iş istiyorum. Neden? Maaşım az. <laughs> Bundan dolayı değil. Birkaç tane niyet örnekleri vereceğim ben. Başlayalım isterseniz. Sevgi için niyet örneği. Hayatım şu andan itibaren sevgi ve güzellik enerjisiyle dolduruyorum. Kendimi sevmeye, başkalarını sevmeye, evreni sevmeye karar veriyorum.
Evrenden bana gelen sevgi enerjisini mutlulukla kabul ediyorum. Sevgi içinde bir hayat sürmeye niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı ve bunun için teşekkür ediyorum. Eğer zihnimizde huzursuzluk ve karmaşa varsa bunun için şöyle niyet edebiliriz. Zihinsel olarak sağlıklı, huzurlu ve dengede olmayı seçiyorum. Güzel şeyler düşünmeyi ve hissetmeyi kabul ediyorum. Zihnimin olumlu düşünceler üretmesine, huzur içinde dengede olmasına ve kendimle barışık olmaya tüm kalbimle niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı. Bunun için teşekkür ediyorum. Eğer negatif enerjileriniz varsa ve bundan kurtulmak istiyorsanız, tamamen pozitif enerjilerle çevrelenmeyi ve bana zarar veren bütün negatif enerjileri hayatımdan uzaklaştırmayı seçiyorum. Kendimi olumlu enerjilere açmayı ve güzel enerjiler üretmeyi kabul ediyorum. Bana zarar veren bütün olumsuz enerjileri şimdi kendimden uzaklaştırmaya, bu enerjilerden korunabileceğim çok güçlü bir enerji kalkanına sahip olmaya hemen şimdi bütün kalbimle niyet ediyorum. Niyetim gerçekleşmeye başladı. Bunun için teşekkür ediyorum. Şimdi bir örnek daha vereceğim bu anlamda. Genelde kilo ile ilgili bir problemimiz oluyor. Bunun da niyetini vereyim. Kilo vermede sağlıklı beslenmeyi ve en ideal kilomda olmayı seçiyorum. Bedenim için en iyi kiloya ulaşıncaya kadar doğru beslenerek, bedenime iyi bakarak kilomu korumayı kabul ediyorum. Hemen şimdi sağlıklı bir şekilde kilo vermeye başlamaya, en kısa zamanda ideal kiloma ulaşmayı tüm kalbimle niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı. Bunun için teşekkür ediyorum. Şimdi genelde iş yeriyle ilgili problemleri oluyor. Bir de iş yeri için bir niyet örneği vereceğim. Bu son olsun. İş yerinde huzur için iş yerinde tamamen dengeli ilişkiler kurmayı iş arkadaşlarımla, burada patronum kelimesini de ekleyebilirsiniz. Sizin için hangisi doğruysa problem yaşadığınız konusunda. İş arkadaşlarımla en doğru şekilde iletişim geliştirmeyi seçiyorum. İş arkadaşlarıma değer vermeyi ve onların iyiliğini düşünmeyi kabul ediyorum. İş yerimde hepimizin iyiliği olacak şekilde huzurlu ve pozitif, anlayışlı ortamın olmasına niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı. Teşekkür ederim. Burada da niyetten bahsettik. Şimdi size niyet ve olumlamanın arasındaki farkları anlatacağım.
Niyet ile olumlamanın arasındaki farklar çok keskindir. Niyet etmek kesin bir karardır ve niyet ederken bazı biraz önce bahsettiğim kurallara dikkat etmem gerekiyor ama olumlamadaki fark, olumlama herhangi bir konuda bilinçaltımızı programlamak için kullandığımız bir yapı ve bir olumlamayı defalarca tekrar ederek bilinçaltımızdaki çalıştığı inancı değiştirmeye ve bunun yerine yeni bir inanç eklemeye çalışırız. Çekim yasasının gereği benzer enerjiler birbirlerini çekeceğinden bilinçaltımızdaki mevcut kaydın ya da inancın uygun şekilde değiştirilmesine. Yani olumlama bu işe yarıyor. Mesela kolay ve hızlı para kazanıyorum olumlamasını yapıyorsanız amacımız bilinçaltındaki para zor kazanır inancını değiştirmek. Yeni inancı bilinçaltıma kabul ettirerek parayı hayatıma kolay ve hızlı çekmeye çalışmaktayım olumlaması. Ama niyet çalışmasında şöyle. Niyet çalışmasında bilinçaltının konu ile direkt bir ilgisi yok. Yani bilinç düzeyinde evrene bir mesaj gönderiyorum ve ne istediğimi açıkça bildiriyorum. Niyeti bir kere etmek bile yeterli olabiliyor. Önemli olan gerçekten hissederek kalpten yapılması. Yani defalarca tekrar koşulu yok. Anahtar kavram bir kere ama kalpten yapılan niyetler de olabiliyor. Yani bilinçaltıyla bir alakası yok niyetin ama olumlamanın bilinçaltıyla alakası var. Olumlamalarda olumlamalar kısa, bilinçaltının anlayacağı şekilde net düzenlenmiş olması gerekiyor ve şimdiki zaman içeren cümleler kurmak zorundayım. Aksi halde bilinçaltım olumlamalarını anlamaz ve sonuç almaz. Ama niyette ise bunlara gerek yok. Süreç bilinç düzeyinde olduğu için niyetiniz uzun, birkaç konuda farklı zamanları içeren bir niyet olabilir. Ve niyet ederken dikkat etmeniz gereken başka konu vardır. Yani niyetim kesin olmalı, ne istediğimi tam olarak bilmeliyim, koşullara bağlı olmamalı, niyeti alma verme dengesi gözetilmeli. Neyi kabul ettiğimi açık olmalıyım, aksi halde zayıf bir niyet sonucu da negatif olacak. Yani niyetin bilinçle bir alakası var. Olumlamayı sadece kendimiz için yaparız. Çünkü değiştirmeye çalıştığımız kendi bilinçaltımızdır. Niyet ise zarar vermemek ve bencilce isteklerde bulunmamak şartıyla herkes için yapılabiliyor. Yani niyette kullanacağımız kalıplar, niyeti söylerken hissettiğimiz kararlılık duygusu, pozitif enerji, kalbimizin içinde sevinçle dolması ve inanç faktörü çok etkili. Olumlamada ise bunların hiçbir önemi yok. İnanmazsanız bile tekrar ettiğiniz zaman olumlama sonuç verir. Yani önemli olan sürekli tekrarlarla bilinçaltını ikna etmek.
Arkadaşlar, olumlama nedir, niyet nedir ve arasındaki fark nedir? Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer bilgi almak istediğiniz farklı konular varsa yazın yorum kısmına, seve seve sizlere yardımcı olmak isteriz. Çok teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi iyi ki varsınız.